Yukarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Yukarı değil başkanım. Yukarı değil. Bir dakika, kimse bir yere kendi başına gitmesin. Bekleyin burada. Kanalları gezelim. Kanalları gezelim. Ama halkın şeyini gösteriyoruz, sahiplenmesini gösteriyoruz. Hiç bakmadım ben abi. Herkes burada toplanıyor. Kimse kendi başına bir yere gitmesin. Tamam. Ha. Yani herkes eşini dostunu da arayabilir arkadaşlar. Sorun yok, burada toplanıyoruz. Yani kendi aranızdan hemen bir konuşun burada.
Ve bu düzenin devam etmesi hepimizin ortak arzusu.
Evet, neler
Şu an biz telefonlar alıyoruz illerimizden.
Genel merkezinden telefonla bağlandığına göre oraya da sağlık yok zaten telefon bağlantısı sırasında.
Kendinize sahip çıkıyorsunuz. Kendi iradenize. Değil mi? Kendi, kendi vekillerinize, kendi hükümetinize, yani kendinize sahip çıkıyorsunuz. Vatana, millete, devlete sahip çıkmış oluyorsunuz buraya gelmekle. Sonuç itibariyle bir darbe girişimi var. Türkiye'de gayrimeşru bir darbe girişimi var şu anda. Allah'ın izniyle hükümet iş başında, Sayın Başbakanımız iş başında, Sayın Cumhurbaşkanımız iş başında, bizler de hep beraber buradayız.
Halk da iş başında.
Halk da, siz de iş başında.
Halka rağmen kimsenin bir şey yapamayacağını göstereceğiz.
Sonuç olduğu bir efendim grup, küçük bir grup tarafından böyle bir girişimde bulunulmuş vaziyette. Buna ilişkin, buna ilişkin, buna ilişkin demokrasiyi sahip çıkarak yaşatma noktasındaki iradeniz nedeniyle ben hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Biraz sonra Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Başkomutanımız, bütün askerin başkomutanı anayasal olarak, anayasal olarak bütün askerin başkomutanı, bütün milletin temsilcisi ve devletin başı şu anda anayasaya göre Başkomutan, Cumhurbaşkanı ve bütün hükümetin başı olarak o sıfatla inşallah milletimizin ve devletimizin de tek temsilci sıfatını haiz insan olarak biraz sonra açıklamayı yapacak. İnşallah. Ve biz de inşallah.
Oraya doğru çekin. Buradan.
Müdürüm ne yapıyorsunuz? Müdürüm ne yaptığınızı öğrenebilir miyim? Müdürüm ne yaptığınızı öğrenebilir miyim?
Güvenlik açısından parti binamızı, belediye binamızı, yani çarşı içerisindeki resmi kurumlarda herhangi bir tedbir amaçlı
Şunu şöyle alsın.
Devletimizin arkasındayız.
Bir sıkıntı olmaması için itfaiye araçlarını bu bölgelerde konuşlandırıyoruz yani. Bir tedbir.
Para vermiyor mu?
Ve garnizon komutanımızla toplantı yaptı. Ve Allah'ın izniyle Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığındaki hükümete herkes tabidir. Allah hepinizden razı olsun. Verdiğiniz oylarınıza, hükümetinize, devletinize, vatanınıza, bayrağınıza, Cumhurbaşkanınıza, liderinize sahip çıktığınız için değerli kardeşlerim, değerli Çankırılılar, yediden yetmiş yediye çoluk çocuğuyla, yaşlısıyla, kadınıyla, erkeğiyle farklı siyasi partilere mensup bütün Çankırılı kardeşlerim, hoş geldiniz, safa geldiniz. Çankırı, Türkiye'nin kilit taşı, çimentosu.
Kardeşlerim, Çankırı nasıl durursa Türkiye öyle durur. Değerli kardeşlerim, evet arkadaşlar, aramıza Çankırı Valimiz teşrif ettiler. Hoş geldiniz, safa geldiniz diyorum. Değerli arkadaşlar, bakınız, şehrimizin mülki amiri valimizdir. Valimiz halkın emrindedir.
Arka tarafındaki araç sahipleri, lütfen aracımızı alırsak, ses cihazı olan aracımız geldi. Vatandaşlarımıza daha iyi hitap edebilmemiz için o aracı alana sokmamız lazım. Lütfen araç sahipleri araçlarını
Buraya sızan dış güçlerin değerli dostlarım, kitaplarına göre hareket etmeliyle gerekli mekanizmalar işliyor ve onlar püskürtülüyor. Mücadele devam ediyor.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Biz de son kozumuzu oynamak üzere buradayız. Merkezimizde devamlı görüşüyordum. Başbakanlıkla görüşüyordum. Allah'ın izniyle bu iş sabaha kadar tertemiz olacak.
He. Çok değerli kardeşlerim, çok kıymetli kardeşlerim, işte valimiz burada. Biraz önce jandarma komutanımız, garnizon komutanımız, hepsi milli iradenin emrinde, milletin emrinde, Başkomutan Recep Tayyip Erdoğan'ın emrinde, sizin emrinizde olduğunu bildirdiler. Çankırı'da ayağa kalkınca birileri rahatsız oluyor. Ama ama şunu unutmasınlar ki bu ülke iki bin yirmi üçte Allah'ın izniyle ilk beşe girecek. Şaha kalkacak Allah'ın izniyle.
Belediye başkanımız burada. Siyasi partilerimizin temsilcileri burada. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızı ve Başbakanımızı ve bütün bakanları temsil eden valimiz burada. Dolayısıyla şu anda sizlere hitap etmek üzere ben mikrofonu değerli valimize takdim ediyorum.
Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle kucaklıyorum. Ben yaklaşık bir buçuk ay önce göreve başladım. Bir buçuk aydır Çankırı'yı ve Çankırılı'yı tanımaya çalışıyorum. Bugün tanıdım. Bugün tanıdım. Çankırılı, Çankırılı hemşerilerimiz, kardeşlerimiz, ablalarımız dinine sahip çıkar gibi demokrasisine, hükümetine ve devletine sahip çıkıyor. Hepinizi ayakta alkışlıyorum. Çankırılı'nın bu hareketi, bu görüntüsü Türkiye'de artık darbeler döneminin kapandığının bir kez daha tescillendiğini göstermektedir.
Bu millet istiklal mücadelesini, demokrasi mücadelesini, kurtuluş mücadelesini yaparak yüz binlerce şehidini boşuna vermemiştir. üç beş tane asker içinden, güvenlik güçleri içinden bütün askeri temsil edermişçesine, belki askerin milyonda biri bile olmayan küçük bir grubun demokrasiyi yıkmak için kalkıştığı bu hareketi şiddetle kınıyoruz. Hükümetimiz, hükümetimiz ve devletimiz dimdik ayaktadır. Ve hiç kimsenin şüphesi olmasın, her zaman da ayakta olacaktır. Şu anda Çankırı'dan başlamak üzere bütün Türkiye'de polisimiz, askerimiz, jandarmamız yirmi dört saat esasına göre görevinin başında, işinin başındadır. Bakın, bakın buradan bir grup, bir grup Çankırılı hemşerim, emniyet müdürümüz nerede, burada askerimiz nerede dedi. Ben emniyet müdürümüzü de gönderdim. Hepsi görevinin başında. Duruma vaziyet etmek üzere, güvenliğimizi sağlamak üzere hepsi işinin başındadır. Buraya gelmezden önce biraz gecikmeli geldim biliyorsunuz. Hükümet konağında asayiş ve güvenlik toplantımızı yaptık. Jandarmamızla, polisimize, askerimizle talimatlarımızı verdik. Devletten gelmeyen hiçbir talimatı hiçbir güvenlik gücü dikkate almayacak. Devletin hiçbir memuru, hiçbir temsilcisi dikkate almayacak. Ben Çankırı'nın, Çankırılı'nın ne olduğunu bir buçuk ay önce, bir buçuk aydan beri anladım ama bugün daha bir anladım. Burada görüyorum her siyasi partiden demokrasisine sahip çıkmak için, ülkesine sahip çıkmak için kardeşlerimiz, bacılarımız, amcalarımız, çocuklarımız var.
Ülkemiz bu ülkeyle bu ülkeyle hiç kimse, gruplar, hizipler, paralel yapılanmalar, terör örgütleri kurarak, kurarak baş edemez, baş edemedi. Ülkemizi, milletimizi diz çöktüremez, çöktüremedi. Bunu, bunu on yıllardır görüyoruz, yaşıyoruz. üç beş tane teröristin, çapulcunun gizli saklı ülkemizin muhtelif yerlerinde patlattığı bombalarla vatandaşlarımız şehit oldular. Ben hepsine rahmet diliyorum. Hepsine rahmet diliyorum. Bırakın Türkiye'yi, da Allah ıslah etsin diyorum. Söylemek istiyorum. Son bir şey daha söyleyip karargahıma bu meseleleri yönetmek için döneceğim. Ama son bir şey daha söyleyeceğim. Bakın bu gördüğüm kalabalık beni o kadar rahatlattı, o kadar ferahlattı ki. Zaman zaman, zaman zaman başımı iki elimin arasına alıp düşünüyordum. Bu IŞİD'le, bu P K K'yla, bu paralel yapılanmalarla ne yapılacak? Bu işin sonu nereye varacak diyordum.
Hepimiz askeriz, hepimiz askeriz.
Bırakın, ülkemiz, ülkemiz bunlara yeter de artar bile. Bırakın ülkeyi, bugün gördüğüm bu kalabalıkla bile baş edemezler.
Yanınızdayız, yanınızdayız.
Hepiniz, emniyetimiz, jandarmamız, askerimiz işin başında. Ben onları koordine etmek için sizden bir süre müsaade isteyeceğim. Sizden ricam şu, sizden ricam şu, hemşerilerimi bir hususta daha takdir ettim. On binlerce insan var burada.
Bir santimetre karelik cam kırılmadı. En ufak bir zarar verilmedi. Birbirine, çevreye, siyasi partilerin farklı temsilcilerine en ufak bir zarar verilmedi. Bu kadar nezaketli, bu kadar seviyeli, bu kadar edepli bir demokrasi mücadelesini Çankırı'da görmüş olmaktan, sizlerle yaşamış olmaktan memnuniyetimi dile getirmek istiyorum. Beni de, beni de vali olarak özellikle Çankırı ilinde görevlendirenlerden Allah razı olsun diye bir kez daha ifade etmek istiyorum.